Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir ay boyunca video atamıyordum. Bunun sebebi de vakit bulamamamdı. Şimdi tekrar kaldığımız yerden kanalımıza video atarak devam edebiliriz arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl önce, 1,5 yıl önce attığım bir tane video vardı. 22 Kasım 2020'de atmışım. Benim eski atölyemin işte halini falan gösterdiğim bir videoydu bu. İzledim şöyle bir. <laughs> Bayağı bir değişiklik olmuş yani 1,5 yılda bayağı bir odada değişiklik olmuş. Hatta şu en son zamanlar yaptığım değişikliklerle birlikte bayağı bir değişiklik olmuş oldu atölyemde, odamda. Bunlardan bahsedeceğim size. Bunları nasıl yaptığımı falan anlatacağım. Bayağı bir değişiklik yaptım çünkü atölyemde. Buradaki videomda hatta bilgisayarın çalışma alanı bile falan bayağı küçükmüş. Şu buradaki sağ tarafa koyuyormuşum işte kutuları. O kutular şimdi aşağıda. Bilgisayar şu an sağ tarafta. Sol tarafta da çalıştığım alan var. Burada da havyam var. Havya istasyonum. Daha öncesinde incelemesini yapmıştık zaten. Bayağı bir değişiklik olmuş. Hatta şuradaki multimetre bile benim ilk multimetrem. 20 liraya aldığımız standart multimetrelerdendi. Şimdi bu Unity UT33D Plus'a geçtim. Çok daha iyi bir multimetre. Yani fiyatı biraz pahalı fakat kat kat daha iyi bir multimetre. O diğer ilk multimetreme göre. Böyle arkadaşlar, benim masam şu anda böyle. Atölyemin masa hali. Bu şekilde. Daha sonra burada mini komodinimi bu kısma aldım. Burada da kullanmadığım malzemeler ya da çok sık kullanmadığım ya da kullandığım ama sığmayan, masaya öyle kolay kolay sığmayan, masada kalabalık yapan malzemeler var burada. İşte silikon tabancasıdır, fandır, lehim telidir falandır filandır. Bunlar hep burada. Zımpara kağıdı <laughs> falan bile var hatta. Şöyle bir durum da var. Benim malzemeleri koyduğum önceden şu videoda, eski videoda göstermiştim. Benim büyük komodinimdeki <laughs> üçüncü çekmeceydi sanırım. Evet. Üçüncü çekmeceye koyuyormuşum ben malzemelerimi. Çok yani biraz saçma oluyormuş. Çünkü tam böyle elektronik bir şeyler yaparken böyle malzemeleri almak, aletleri falan almak el altında bulunması çok iyi oluyor. Ki el altında bulunması da gerek. Yani ben orada kalkıp o çekmeceye ta oraya kadar gidip malzemeleri alıp tekrar yaptığım işe dönüyormuşum yani. Öyle bir çalışma stilim varmış. Biraz saçmaymış. Tabi bunları zamanla yükselttim. Daha öncesinde şöyle bir kutu yapmıştım.
Bunun videosunu falan çekmedim ama böyle bir kutuda saklıyordum bu malzemelerimi, içine koyuyordum. Daha sonra tabii bunun içinde bütün malzemeler karman çorman karışıyordu. Almaya çalışırken de paldır küldür tangır tungur ses çıkıp duruyordu. Ben de buna şöyle bir çözüm buldum. Şöyle göstereyim hatta size. Tam kamera açısını ayarlayayım. Buradaki gelen kablonun nedenini birazdan açıklayacağım. O kısma daha gelmeyeceğim. Şöyle benim mantar ponama arkadaşlar böyle bir alet duvarı yaptım. Böyle bir alet duvarıyla buradan mesela yan keskiye ihtiyacım oldu diyelim. Aldım. Kullandım, kullandım yan keskiyi. İşim bitti yan keskiyle. Tekrar geri yerine koydum. Çok güzel bir kullanımı var. Burada da diğer işte malzemeler var burada. Elektrik bandıdır, telefonumun kılıfıdır, cımbızdır falandır filandır. Onun dışında makasım. Buradaki yaptığım, elimde bu kadar büyüklükte bir karton vardı sadece. Bu yaptığım duvara bu makas sığmadı. O yüzden bu makası da burada masamda tutuyorum. Yine zaten çok fazla yer kaplamıyor. Ki nerede o kutu? O kutuyu şöyle falan koyuyordum. Neredeyse hiçbir şey kalmıyordu çalışma alanı. Şu kadar minicik bir çalışma alanı kalıyordu. Hatta bir mezurayı alıp şöyle size göstereyim. Videoyu duraklatıp mezurayı alıp geleyim bir. Şöyle de bir ölçelim. Evet, şu anda mezurayı aldım. Şuradaki malzemeleri azıcık şöyle çeksem daha iyi olacak. Şu kutuyu tekrar eski halindeki gibi koyacağım buraya. Bu kısmı yok sayacağım. Daha sonra şuradan ölçelim mesela. Şu havyanın altından ölçelim. Bilgisayara kadar. Yani yaklaşık <laughs> 30 santim civarlarında, 35 santim enleminde bir alan. Boylamı da yaklaşık 25 santimlik. Yani 25'e 30 santimlik bir dikdörtgen içinde çalışıyormuşum yani. Bayağı saçma. Şimdi bunun boylamı bayağı arttı. Enlemi aynı kaldı. Çünkü fazla bir değişiklik yapmadım enlem kısmında. Fakat boylama bayağı bir arttı ve çalışmak için güzel bir hale geldi. Yaklaşık 55 santime kadar boylama artmış. 55 santime 25 santimlik bir çalışma alanım var şu anda. Çok daha iyi. Çünkü elektronikte çok fazla malzeme olduğu için bunları düzgün bir şekilde ayarlamak gerekiyor. Benim masamın normal boylamına da bakayım. Boylam diyorum, enlemine de bakayım. Masam hangi enlemdeymiş? Masamın enlemi 91 santim, yani 90 santim diyelim. Boylamı da kaç santimmiş ona da bakalım.
Ölçüyorum şu an. Boylamı da 50 santim arkadaşlar. 50'ye 90 santimlik bir masam var benim. Böyle bir masada çalışmalarımı sürdürüyorum. Bu masa tabii şu anki haliyle biraz dağınık gibi duruyor olabilir. Fakat aslında elektronik atölyesi için, normal bir elektronik atölyesi için oldukça toplu bir masa bu yani. Yani diğer arkadaşlarımızın işte çok daha böyle karmaşık masalarını falan da gördüm ben. İşte toplama falan olmayınca yani bunları masadan toplaması da ayrı bir eziyet oluyor. Onunla alakalı belki bir robot bile yaparım ileride. İşte masayı otomatik olarak toplayan bir robot falan yapabilirim. Çünkü cidden bu masalarda aldım elektronikse özellikle toplaması çok zor oluyor. Tam bir eziyet oluyor. Şimdi şuraya giden kablodan bahsedeyim. Bu neyin kablosu acaba diye bir şöyle tahminlerinizi alalım. Buradan bir tane şöyle bir klemens gidiyor. Daha sonra iki tane kablo gidiyor. Yani bu ne diyeceksiniz? Onu da şimdi gösteriyorum. Bu arkadaşlar benim panomun üstündeki lambanın duyuna giden kablo arkadaşlar. Bu duyu buraya astım. Çünkü şöyle bir durum var. Ben bu lamba olmadan arkadaşlar, harici bir lamba olmadan hiçbir şekilde burada mesela gördüğünüz gibi şu anda çok kötü bir aydınlatma var. Yani bayağı bir gölge var. Malzemelerin gölgeleri var. Görüyorsunuzdur. Odada zaten 3 tane lamba var. 3 tane lamba takabiliyorsunuz maksimum. Yani o 3 tane lambanın 3 tanesi de takılı fakat duydan diyorum. Avizeden kaynaklı olarak avizeyi de biraz tasarımı kötü. O yüzden neredeyse buraya hiç ışık gelmiyor. Yani o ampul sayısını 1'e indirirsem buraya neredeyse hiç ışık gelmeyecek. Hatta onun deneyini de bir yapalım. Size göstermek istiyorum. Şöyle şimdi bu lambaların üçü de yanıyor. Bir tanesini kapatacağım. Evet, şimdi bir tanesini kapattım. İki lamba çalışıyor sadece. Bakın nasıl rezalet bir hale geldi buradaki aydınlatma. Şimdi bir tane lambaya düşüreceğim sadece. Yani gece çalışın daha iyi. <laughs> Bir tane lambaya düşürünce böyle gece daha parlak bir <laughs> hale geliyor. Şu anki halinden çok çok daha kötü. Baya kötü bir aydınlanma oldu. Hatta kameradaki şu bölümlerde falan baya bir grenlenme oluşmaya başladığını görüyorsunuz. Yani artık kamera bile bu aydınlatma nasıl bir aydınlatma diye bağırmaya başlıyor. Şimdi o aydınlatmaların iki tanesini de açıp tekrar geliyorum.
Evet, şu anda lambaların üçü de çalışıyor. Bir lambaya nazaran yine iyi fakat gördüğünüz gibi yine bazı grenlenmeler var. Şimdi burada benim duvara astığım şu lambayı görüyorsunuz. Bir tane E27 duyu astım bildiğiniz. Burada da sıcak ışık var. Koçtaş'tan satın aldık bu ikisini de. Koçtaş'ın kendi basic lambası bu. Sıcak yani güneş ışığında 3500 Kelvin'di sanırım. Hatta şöyle bir bakayım. Kelvin'i hangi derecede? Bakalım. Üstünde yazanları okuyamadım. Şu ampulü çıkarayım. Hem siz de görün. Direkt ampulü göstereceğim size. Evet, şöyle. Koçtaş'ın Koçtaş Basic marka. Yeni taktığım ampul. Şöyle odaklamaya çalışayım. E27 3000 Kelvin'miş. 3500 bile değilmiş. 9 wattlık. E27 ampul arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Aydınlatması için falan çok iyi bir seçim. Özellikle bir de benim soğuk ışık kafamı ağrıtıyor bir süreden sonra. Başımı ağrıtıyor. Bu sayede güneş ışığına yakın bir ışık kullanmak benim için çok daha iyi oluyor. Tekrar ampulü yerine taktım. Arkadaşlar oraya giden kablonun ucu da bir tane prize bağlı şu anda. O prizi de göstereyim hatta. Şöyle benim toplamda 5 tane prizim olmuş oluyor bu şekilde. Burada şu an bilgisayarım çalışıyor. Burada da diğer priz var. Şuna takalım mesela. Evet, aydınlatma buradan bile aydınlandı yani. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir ayar aldı şu anda aydınlatma. Ve grenlenme, şu kameranın köşesindeki grenlenme olayı da neredeyse sıfıra indi fark ettiyseniz. Hatta bu odanın ışığı olmadan bile bu ışık masamın üstüne baya yakın olduğu için sadece bunu yaktığımda bile gayet yeterli oluyor. Zaten hiç titreşim falan bile yapmadığını görüyorsunuz. Böyle bir lamba. Hatta odanın ışığını komple kapatayım ben. Sadece bu lamba çalışsın. Koçtaş Basic çalışsın. Evet, odanın ışığını şu anda kapattım. Yine grenlenme biraz başladı fakat şu anda gayet iyi bir çalışma ortamı benim için. Yani gayet güzel bir aydınlatma var. Odanın diğer kısımlarını çok aydınlatmıyor.
Loş bir ışık veriyor. Fakat bu masayı aydınlatması için çok da güzel bir ampul arkadaşlar. 9 wattlık. Buradaki bu panoya, bu duvarı da nasıl astığımı, şöyle alet duvarını da nasıl astığımı göstereyim. Normalde böyle bir mantar pano. Böyle bir şey assanız herhalde bir 3 saat içinde falan paldır küldür devrilir. Ki aynı şey bende de oldu. İlk baş astım bunu. Üzerinde plastik çengel vardı. Hatta onu da göstereyim. Şöyle bir tane tutan plastik çengel vardı. Nasıl odaklayacağım ben şimdi bunu? Bir elimde kamerayı tutuyorum. Bir elimde bunu gösteriyorum. Şöyle odaklayayım. Böyle bir plastik çengel tutuyordu. Şuradan vidalanıyordu işte tahtaya, panoya. Buradan da kırıldı gördüğünüz gibi baya. Bu plastik çengel o kadar ağırlığı nasıl taşısın zaten. Genelde bu tarz panolarda da hep plastik çengel kullanıyorlar. Şöyle bir şey yaptım ben de. Direkt vidayı bir tane çelik şeye şey yaptım. Bir tane çelik tele, şöyle göstereyim. Bir tane vidayı arkadaşlar direkt çelik tele lehimledim. Şu anda o lehimlediğim vida şu tahtanın alt kısmında. Ve onu da lehimlemekle kalmadım. Şuradaki kısımları da, vidayı da macun kaynağının içine gömdüm arkadaşlar. Daha sonra da buradaki dübele kendim amatörce yaptım. Şöyle dübele asıyorum. Birkaç gündür böyle taşıyor bu ağırlığı. Bir iki saat içinde falan kırılmıştı o plastik çengel. Paldır küldür bir gürültü kopmuştu. Allah'tan hiçbir şeye zarar gelmemişti. Yani o plastik çengelle siz de bu aynı şeyi yapacaksanız bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Aynı zamanda başka bir şeyden de değineyim. Şuradaki şu panonun şu çıtasıyla buradaki mantar kısmı arası açılıyordu arkadaşlar. Açılmasının sebebi de buradan ağırlık aşağıya doğru çektiği için. Ben de o açılmayı engellemek için, gördüğünüz gibi hiçbir boşluk yok şu an arada. Şöyle göstereyim. Ben de o açılmayı engellemek için araya silikon sıktım. Şu arasına. Sıcak sıcak silikonla silikon sıktım. Bunun arkasındaki araya. O açılan araya. Sıcak silikonu sıkınca o problem de ortadan kalktı arkadaşlar. Böyle hatta önceki videoda gördüğünüz gibi şurada mat bile yoktu. Şu yeşil mat falan yoktu masanın üstünde. Tek normal masaydı. Hatta birkaç videomda böyle normal masa halindeydi.
Buradaki matı daha sonradan aldım. Daha öncesinde burada lehim işi yaptığım için buradaki karton var. Çünkü bu matın üzerinde lehim yaparsam bu matta biraz fazla deforme oluyor. O yüzden ben buraya ayrı bir karton koyarak lehim işini yapıyorum. Böyle güzel bir atölyemiz oldu arkadaşlar. Atölyemiz gittikçe level atlıyor. <laughs> Seviye atlıyor. Buradaki bu alet duvarı cidden benim için çok iyi oldu. Burada bütün aletlerim var. Şöyle masamıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, bugün atölyemizde 1,5 yıl içinde ne kadar fazla değişiklik olduğunu gösterdim. Aynı zamanda siz bu alet duvarını da kendi odanızda da yapabilirsiniz. Buradaki lambayı da aynı şekilde yapabilirsiniz. Buradaki kullandığım duyuda bir tane plastik çengeli var üzerinde. Oradaki plastik çengelden şuradaki vidaya tutturuyorum onu öyle. Böyle. Buradan elektrik bağlantısını şu panonun arkasından götürüyorum. Hatta şöyle göstereyim panonun içinden gerçekten çıktığını. Elektrik kablosunun cidden panonun içinden geçtiğini göstermek istiyorum. Şöyle UT33D Plus'ımı NCV moduna geçireceğim. Şu an NCV'de. Elektrik algıladığı zaman ötecek. Gördüğünüz gibi buradaki kabloda elektrik var zaten. Gördüğünüz gibi buradaki panonun arkasında da elektrik var şu anda. Şuralardan falan geçiyor olması lazım. Buralardan bir yerlerden geçiyor işte. Böyle elektrik kablosu. Bu panonun içinden gönderdim ben bu elektrik kablosunu ve oradaki duya ulaşıyor. Oldukça iyi bir aydınlatma sistemi de oldu benim için. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzun bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Vakit buldukça video atmaya çalışacağım. Fakat uzun bir süre video gelmediyse bilin ki vaktim yoktur. Okul temposundan falan. Böyle bir videomuz olmuş oldu. Atölyemizin 1,5 yıl içinde ne kadar geliştiğini gösteren bir video oldu. Aynı zamanda bu alet duvarını da sizin de yapabilmeniz için göstermiş oldum. Bu lambayı da göstermiş oldum. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.